Yavru Vatan'ın 42. yaşı başkent Lefkoşa'da düzenlenen resmi törenlerle kutlandı. Atatürk Anıtı'na çelenk bırakma törenine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel katıldı.
Atatürk Anıtı çelenk sunma tören programını arz ediyorum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 42. yılı düzenlenen resmi törenlerle kutlandı. Başkent Lefkoşa'da bulunan Atatürk Anıtı'nda düzenlenen törene Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve çok sayıda askeri personel katıldı. Saygı duruşuyla başlayan tören İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Daha sonra Erhürman ve Yılmaz anıta çelenk bıraktı ve özel deftere imza attı. Ardından Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'ndaki resmi geçit törenine geçiş yapıldı. Törende Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de yer aldı. Tören birliklerinin denetlenmesi ve halkın bayramlarının kutlanmasıyla başlayan tören Erhürman'ın konuşmasıyla devam etti. Ardından Lefke ve Erenköy'den getirilen bayraklar Erhürman'a takdim edildi.